Evet değerli arkadaşlar, hepiniz Tekno Düşünce kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Samsung Galaxy S10e incelemesini çekiyorum. Bu cihazı yaklaşık Nisan 4, yani bir 7 aydır falan, 7-8 aydır kullanıyoruz. Tabii ki yine ben ikinci el satın aldım. Ben temiz olduğu sürece telefonları ikinci el alma taraftarıyım. Çok pahalı cihazlar olmadığı sürece tabii. Ve geçenlerde mesela bir iPhone 11 satın aldım ama onu sıfır aldım. Çünkü satmayı da düşünmüyoruz. İşte hani ama şimdi iPhone 11'in ikinci eliyle sıfır arasında 500 TL oynuyordu zaten. 7000 lirada 500 TL aranmaz. O yüzden onu sıfır aldım ama bu cihaz zaten 3000-3500 lira bandında ikinci eli. Sıfırı da 5500-5000 lira arası değişiyor. 2000 lira oynuyordu ve 4 aylıkta aldığımda. O yüzden ikinci el tercih ettik. Ve Android'lerde ben ikinci el tercih edilmesi taraftarıyım. Apple'larda da tabi temiz olursa yine ikinci el olur. Ama genelde Apple'lar daha sağlam olduğu için sıfırdan alınabilir. Şimdi arkadaşlar bu cihaz Samsung'un aslında hani ilk düşük bütçeli cihazı diyebiliriz. Çünkü bu cihazda E ismi var. Bakın S10e. Bu E ismi zaten hani Apple'daki R gibi, XR gibi geçiyor. Yani bu da ne demek? Bu cihaz işlemci olarak zaten S10 Ultra ile herhangi bir fark yok diye biliyorum. Pardon, S10 Plus, Plus mıydı? Öyle bir şey. Her neyse. Onunla bir fark yok diye biliyorum ama ne bileyim işte kamera sayısı düşük, işte ekranı küçük, boyutu ufak. Boyutu muhteşem arkadaşlar. İdeal boyutta ve tam ekran olduğu için o da gerçekten muhteşem görünüyor. Delikli ekran dediğimiz sistem var. Bakın şurada kamerası var. Şöyle yapayım. Ekranda çerçeve yok gibi bir şey arkadaşlar. Kenarları çelik kaplı. Görüyorsunuz parlak. Yani Apple'daki gibi hani bu model düşük çelik kaplamayalım gibi bir düşünce olmamış ve çelik kaplama yapılmış ve muhteşem görünüyor bence. Arkadaşlar bu cihazda bile 3.5 milimetrelik jack girişi var. Bu da çok güzel bir detay. Ben bunu özlemiştim zaten. Şu anda bu videoyu 8 Plus'ta çekiyorum iPhone. Ama bunda olmaması beni biraz yoruyor. Hatta dün bir şey gördüm.
Apple Lightning girişini kaldırıyormuş cihazlardan. Ve bu ne demek? Şimdi kutunun içinden MagSafe çıkarsa ben kaldırılmasını destekliyorum. Hani yeni bir yenilik olur en azından. Ama kulaklığı ne yapacağız? <laughs> Bu da var. AirPods'u zorluyorlar yani. Gerçekten o kalkarsa AirPods almak zorunda kalacağız. Tabii iPhone 13 alabilecek durumda olursak. Bu gidişle iPhone 13 30 bin liraya bulur herhalde. O yüzden biz dert etmeyelim, zenginler düşünsün. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu cihaz 5.8 inç ekran boyutuna sahip. Aslında ben size boyutunu şöyle göstereyim. Bakın iPad ile yan yana koyacağım. Bakın iPad kadraja sığmıyor. Tamam, iPad sonuç olarak bir tablet ama boyutunu örnek göstermek için yapıyorum. Yani iPad'i her yerde görebilirsiniz. S10e çok fazla bulunan bir cihaz değil. 5.8 inç ekranı var ama kasası da hani ekran gövde oranı yüksek olduğu için büyük değil. Benim 8 Plus'ta bile ekran daha aynı mı, daha mı küçük, her neyse o civarda çok yakın ama bilmiyorum da iki tane 8 Plus yapıyor herhalde. Yani iki tane S10e yapıyor, özür dilerim. 128 GB dahili hafızası var arkadaşlar bu S10e'nin. O da gayet güzel. 6 GB RAM'i var. 3100 mAh bataryası var. Batarya konusunda gerçekten iyi bir cihaz. Yani nasıl denir? Günü çok rahat çıkarırsınız. Fazlası bile oluyor. Kullanmadığınız zaman 2 güne kadar gidiyor. Gerçekten hani nasıl başarıyorlar bunu bilmiyorum ama bu gerçekten şarj olarak ekonomik bir cihaz. Bir de şey diyeceğim. Çok yoğun kullanımda, aramalarda, sosyal medya kullanımda da akşamda hani sabahtan akşama 8.5, 8.6, 8.7 gibi, yani sabah 8 akşam 7 gibi %20 falan kalıyordu şarjı. Yani gerçekten ideal bir şarj seviyesi. Cihazın tek hat sayısı hani görülüyor buralarda ama cihaz çift hat destekliyor diye biliyorum. Şimdi açamıyorum için ama çift hat yani. SD kart desteği de var. Hızlı şarj 15 watt arkadaşlar bu cihazda. Yani aslında daha iyi olabilir miydi? Evet, olabilirdi. Çünkü S9'da bile 15 watt var. S8 bilmiyorum ama bu cihazın bir farkının olması gerektiğini düşünüyorum ben. Hızlı kablosuz şarj da var bu arada. 8 çekirdekli zaten, bunu artık Samsung'lar hani bayağıdır 8 çekirdekli yapıyor. Parmak izi okuyucusu var arkadaşlar. Tam ekran olmasına rağmen nasıl var?
Şu power butonunu görüyorsunuz zaten. Burada parmak izi okuyucusu da var. O yüzden gerçekten parmak izi sisteminde çok inanılmaz hızlı. Yani bu parmak izi işinde en hızlılardan diyebilirim. Ve tasarım olarak da elimiz şöyle tam oturduğu için bakın şöyle, yani direkt buluyorsunuz. Yani bu durumda da bence gayet başarılı. Yani bu şey konusunda, parmak izi konusunda. Cihazın ekranı dinamik AMOLED diye bir sistem arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla bu dinamik AMOLED'lerde yanma sorunu kalktı. Full HD Plus bir şey var, ekran var. 408.000 Antutu puanı var. Bu gerçekten bence yeterli bir cihaz. Bugün iPhone 7'ler bile yani 3000 lira bandında. Yani ikinci elleri bile sıfırını bilmiyorum, 4000 oldu galiba. iPhone 7 bu 7. 2016'da çıktı. İşte yani onunla aynı fiyat. iPhone 7 ile aynı fiyat. Bu cihazı satıp iPhone 8 almak istedim anneme. Ve üstte istedikleri parayı duyamazsınız. Adam garantisi bitik. iPhone 8'de üstte 1500 lira para istiyor. Dalga geçer gibi gerçekten. Yani bu cihaz iPhone 8'den bile daha güçlü bir cihaz aslında ama işte Apple yani. Onun için Apple değer kaybetmiyor. Cihazda arkada iki kamera, önde tek kameramız var arkadaşlar. Ana kameramız 12 megapiksel. İkinci kameramızla alakalı. İkinci kameramızda 16 megapiksel geniş açı özelliğine sahip. Video konusunda kameramız 4K 60 FPS çekim yapabiliyor. Yani 8K'dan sonra en başarılı çekim seviyesi. Bakın dediğim gibi bu cihaz 3500 lira bandında. Fiyatına göre değerlendirmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten iyi yani. Fiyatına göre gerçekten çok iyi. 410.000 Antutu puanını zaten söyledim. Gorilla Glass 5 ile koruluyor arkadaşlar. Önü de arkası da diyebiliyorum. Evet öyle. 60 Hz ekranı var. Ekran oranı 19'a 9 arkadaşlar. Farklı bir ekran oranımız var burada. Always on display falan biliyorsunuz zaten. Bir de ekranda kameramız var. Yani delikli ekran, ekran içinde kamera dediğimiz sistem var. Az önce gösterdim ya size. Bu da hani öyle değişik bir özellik. %84.47 ekran gövde oranı var. Aslında daha fazla, yani daha iyi derecede ama kamera burada çok zedeliyor. Ama gözünüz alışıyor arkadaşlar. O yönde bir sıkıntı yok. Hatta ilginç bir tasarım. Türkiye'de satılan cihazlar Exynos 9820 ile satılıyor arkadaşlar işlemci olarak. Bu işlemcinin dengi internette, yani bilgilerde Snapdragon 855 olarak görülüyor. Gerçekten muhteşem bir işlemci. Yani 855 olsa daha da değişir miydi bilmiyorum ama 9820'nin eşiti gerçekten 855 ise Çok iyi bir performans ve şeyi de söyleyeyim size, bu telefonla PUBG oynadım. Fotoğraf çektim, video izledim. Video çektim. Stereo kamerası var zaten. Type-C girişinden dolayı hani kulaklıkta falan da kullanabiliyorsunuz bu Type-C kulaklıklarla. Bixby'si var. Hani Bixby her yerde var artık da. Yani cihaz arkadaşlar fiyatına göre, bakın hep hani bunu bayağıdır söylüyorum ama fiyatına göre gerçekten efsane. iPhone 7 alınacağına bunu tercih ederdim ben. Arkadaşlar mesela iPhone 8 deseniz anlarım. Yani iPhone 8 ile bu yarıştırılır ama bu cihazın fiyatı iPhone 7'ye yakın. iPhone 7 de yani bunun yanına gelemez. Kimse kusura bakmasın. 8 nanometre işlemcisi var arkadaşlar. RAM tipi LPDDR4X, yani LPDDR4X. 128 GB hafızayı söyledim. Hafıza kartı desteği 512 GB arkadaşlar. Yani bu konuda Samsung gerçekten başarılı diğer markalara göre. 512 GB hafıza kartını taksam bu cihazla size şöyle söyleyeyim. Çok rahat bir şekilde film çekebilirsiniz. Film çekilir yani, kamerası çok iyi. Video konusunda ama size şunu da söyleyeyim. Hiçbir cihaz video konusunda Apple'ın yanına gelemez. Yani bakın şu anda videoyu ben Apple'dan çekiyorum. Çünkü fotoğraf makinesinde belli sıkıntılar yaşadık. Yani görüntü gelmiyor, ses kötü, görüntü bulanık, bir şeyler oluyor. Dedim artık telefonla çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani o video konusunda ben Apple'ın üstünde cihaz tanımıyorum. Arkadaşlar şimdi burayı kesmeyeceğim. Müsaadenizle ben bir şu perdeyi bir açayım da biraz ışık gelsin. Siz de hem daha iyi görün. İşte doğal bir kanal olduğumuz için kesmiyorum buraları. Çok etkilemedi galiba ama olsun, yine de bir hafiften etkilemiştir. Şöyle ben size biraz da arkasını göstereyim. Şöyle optik zoom'la da görüyorsunuz zaten. Şöyle parlaklığı da arttırayım. Gördüğünüz cihazı. İkinci arka kameradan bahsettim size. Ön kameramız arkadaşlar. Ön kameramız 4K çekebiliyor videoyu. Ama 30 FPS, 2160p'ye 30 FPS olarak çekebiliyor. Ön kamerada sanal olarak portre var, sanal flash var, geniş açılı var. Yani geniş açıdan kastları normal açı galiba bunların anladığım kadarıyla. Çünkü 80 derece diyor. Güncelleme sonrasında da 4K'ya 60 FPS geldi olarak görülüyor ama açıkçası denemedim. Hiç ön kameradan video çekmedim yani.
Başka Dolby Digital ses sistemimiz var. Ve benim en çok hoşuma giden kablosuz şarj ile başka cihaz şarj edebilme özelliği var arkadaşlar. Bu ne demek? Şimdi burada size bunu da göstereceğim zaten. Bu S10e'nin orijinal Samsung kılıfı. Yani bunu da telefon olarak düşünün. S10e'den bu komutu veriyorsunuz ve diğer telefonu üstüne bırakıyorsunuz. Eğer ki üstüne bıraktığınız bu telefon kablosuz şarjı destekliyorsa S10e üstüne bırakılan telefonu şarj ediyor. Kendi şarjı da %30'un üstünde olması lazım ama S10e'nin. Yani nasıl diyebilirim? Ki S10e'nin %30 şarjı olacak en az. %31 bile olsa 30'a düşünce kesiyor arkadaşlar. Üzerine bırakılan cihaz da kablosuz şarjı destekleyecek. Bu da böyle bir sistem ve benim çok hoşuma gidiyor. Gorilla Glass 5'i söyledim zaten, ön ve arkası. Başka yüksek kalite ses sistemi falan filan yazıyor da bunları tabii şey yapmaya gerek yok. USB'den Type-C'den arkadaşlar 4K 60 FPS DisplayPort olarak kullanılabiliyor bu cihaz. Yani görüntü aktarımında 4K 60 FPS olarak aktarabiliyor. Bluetooth 5.0 var arkadaşlar cihazımızda. Ve Wi-Fi 6 var. Kızılötesi yok, yani bu telefondan televizyonu yönetme gibi bir şey yok. Şu anda Samsung One UI sistemi var ve Android 10 var diye biliyorum içinde. Başka Wi-Fi Direct, Wi-Fi Hotspot zaten var. Bunları biliyorsunuz. Miracast de kullanabiliyorsunuz. Başka var mı? Başka size de söyleyebileceğim bir şey yok. Kablosuz hızlı şarj zaten var, söyledim. Hızlı şarjı da söyledim. Lityum iyon bataryamız var. 3100 mAh, bunu da belirttim. Ekran çözünürlüğünü Full HD Plus demiştim ama bir de şey söyleyeyim. 1080'e 2280 bir çözünürlük var. IP68 suya dayanıklılık ve suya ve toza dayanıklılık sistemi var. Yani sıkıntı yok bu konuda da. 4.5G desteği var. 5G yok arkadaşlar. Şimdi gelelim iPad'imizi kilitleyerek şu kılıf meselesine. Arkadaşlar bu kılıf Samsung'un sitesinde, bakın orijinal bir kılıf bu. Şöyle odaklamaya çalışıyorum. Orijinal bir kılıf. Bu kılıf Samsung'un sitesinde 400 küsur TL civarı bir fiyatında, yani fiyat oralarda öyle söyleyeyim. Bu ve hani telefona takınca falan telefon bu kılıfı algılıyor. Oturmasında falan hiçbir sıkıntı yok. Gayet de güzel koruyor. Ama yani bu kılıfa 400 lira para veriyorsun ve 7 ayda, hatta 7 ay bile değil, ben bunu telefon aldıktan 1-2 ay sonra aldım. 5 ayda bakın şu kılıfın haline bakın ya. Görebiliyor musunuz? Bakın Samsung yazısı çıktı.
Ya ve bu telefon düşmedi ya, masaya bırakmayla kılıf çizilir mi ya? Yani bunu alacağıma saydam kılıf alırdım. Bilseydim eğer böyle olacağını. Yani orijinal diye, hani iyi kalitelidir diye bu kadar para veriyorsun. Ve sonuç bu. Bakın ön tarafta da kenarlardan atma var. Yani kılıf çok kalitesiz bir kılıfmış ama akıllı kılıf. Başka hiçbir artısı yok. Evet arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna geldik. Şuralarda da değişik desenler var. Telefon çizilmesin diye burada çektim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekno Düşünce kanalına ziyaret ettiğiniz için, videomuza katıldığınız için. Videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız, incelemelerin, hala alınır mı videolarının devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hala alınır mı videolarımızda oynatma listemiz var. Hepsini orada ulaşabilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Evde kalın.